Herkese merhaba. Bugün Yoda ve Sude Lina ile birlikte sabah rutini çekiyoruz. Bakalım Yoda'nın ve Sude Lina'nın sabah rutini nasılmış?
Anne.
Hadi. <laughs> Aa, ne yapıyor öyle? Günaydın. Uyandınız mı?
Benim.
Evet, bebiş uyanmadı mı hala? Hadi onu da uyandıralım. Yoda, Yoda hadi uyan. Gel uyandırayım onu bak. Yoda, Allah Allah, neden uyanmıyor? Neden uyanmıyor sence Sudiş?
Ay bebeğim yanıyor.
Uyanmıyor mu? Yoda, hadi Yoda, Yoda de uyansın. Yoda, hadi uyan.
Ya
Hadi uyansana.
Ya.
Hadi uyan. O zaman diyelim ki Yoda, bak sana kahvaltıda pankek yaptık.
Ya.
Pankeki duyunca <laughs> uyandı, pankeki duyunca gördün mü? Bakayım bir. Aa, ne yapıyor öyle o? Neler yapıyor? Ay uyandı, gördün mü? <laughs> Günaydın Yoda. Hadi bana göster Yoda'yı. Günaydın. Oo. <laughs>
Şunu. No.
Neler yapıyor öyle? Gel şimdi ne yapalım? Yoda uyandı, sen de uyandın. Uyandığımızda hemen ne yapıyoruz? Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Hadi Yoda'nın ellerini yüzlerini yıkamaya gidelim. Yürü. Hemen banyoya. Hadi çabuk çabuk çabuk. Aç bakalım ışığı. Evet. Aç kapıyı da. Dur. Geç bakalım. Şimdi Yoda'nın yüzünü yıkayalım. Tamam mı? Gel. Hemen. Gel Yodacık. Gel Yodacık. Senin yüzünü yıkayalım. Sabah uyandığımızda hemen yüzümüzü yıkıyoruz. Elimizi yüzümüzü, değil mi? Seni de yıkayalım Sudelina. Saçlarını da şöyle atalım. <laughs> Tamam. Şimdi de dişlerimizi fırçalayalım.
She. Meow.
Neredeymiş diş fırçamız? Al bakalım, bu senin. Hayır, o senin. Senin diş fırçan. Yoda'nın diş fırçası burada. Hadi onu da fırçalayalım. <laughs> Aferin. Ver onu ben fırçalayayım, sen kendi dişlerini fırçala. Aferin. Aferin Yoda. Aferin Yoda. Sudelina'ya da aferin. Dişlerimizi güzelce fırçalıyoruz. Değil mi? Yoda da fırçalıyor. Sude de fırçalıyor. Evet. Aferin size. Tamam. Şimdi dişlerimizi de güzelce fırçaladığımıza göre hemen gel onu da bırakalım. Ne yapıyoruz? Kahvaltıya gidiyoruz. Hemencik güzelce kahvaltımızı yapalım.
Yeah.
Kahvaltıda ne vardı? Pankek vardı.
Meow.
Hı. Yiyecek misin pankek?
İstiyor musun pankek Yoda? Sen pankek için uyanmıştın. Sen seviyor musun Sude Lina pankek?
Yes.
Ee, şimdi yemekleriniz geldi. Al bakalım Sude Lina, bu senin pankekin. Bu da Yoda'nın pankeki.
Oh.
Hemen yemeğe başlayın bakalım. Yoda'nın kahvaltısı bitti. Bak tabağını bitirdi, gördün mü? Hadi sen de bitir. Bak sen çok geride kaldın. Sadece iki ısırık almışsın. Hadi Yoda'ya yetiş. <laughs> Yoda yemez daha. Çok yedi o. Sen ye. Isır bakayım. Göreyim bir tane. Hmm, aferin sana.
E.
Aa, neler yapıyor öyle ya? Bitirdi kahvaltısını, gördün mü? Bak tabağı bomboş. Yoda bitirdi kahvaltısını. Aferin Yoda'ya. Aferin.
E. Nana.
Aa, Yoda hapşırdı, gördün mü? Ay hasta olmuş galiba Yoda. Ona şimdi bol vitaminli bir meyve tabağı hazırlayalım. Ateşi var mı?
Yes.
Ay ateşi de çıkmış. Şimdi ona bol vitaminli bir meyve tabağı hazırlayalım. Vitamin alsın, olur mu? Güçlensin. Sen de yemek... Ay, ay. Sen, sen de yemek ister misin?
Yes. Yeah.
Tamam, hemen getiriyorum size bir meyve tabağı. Şimdi Yoda ile Sude'ye çok güzel bir meyve tabağı hazırladım. Yiyin bakalım. Gördün mü? Beğendin mi tabağını? Hmm, afiyet olsun. Yoda sen de yesene. En çok senin yemen lazım. Hasta olmuşsun. Hemen ye meyvelerini ve iyileş.
Yeah.
Yiyor değil mi? <laughs> Afiyet olsun.